Herkese merhaba, ben Özge Gökay. Bugün sizlere okul öncesi dönemde görülen kıskançlık duygusundan bahsedeceğim biraz. Kıskançlık okul öncesi döneminde oldukça sık görülen doğal bir duygudur. Çocuklar bu dönemde ben merkezci oldukları için gördükleri ilgiyi, sevgiyi veya sahip olduğu eşyaları paylaşmakta zorlanabilirler. Okul öncesi döneminde görülen başlıca kıskançlık sebeplerinden bahsedeceğim biraz. Örneğin aileye yeni bir kardeşin katılması, öğretmenin o an ilgisini başka bir öğrenciye yöneltmesi, çocuğun arkadaş grubundan dışlanması veya geride bırakılması gibi sebepler çocukta kıskançlık durumları yaratabilir. Kıskançlık kendini öfke, saldırganlık, inatlaşma, bağırma, ağlama gibi davranışlarla kendini gösterebilir. Unutmayalım ki kıskançlık aslında çocuğun anlaşılmaya veya ilgi gösterilmesine ihtiyacı olduğunun göstergelerinden biridir. O an çocuğu bastırmak yerine onun konuşmasına fırsat vermek veya onun duygularını ifade etmesine fırsat tanımak önemlidir. Çocuğunuzla böyle bir durumla karşılaştıysanız veya çözemeyeceğinizi düşünüyorsanız bu durumu herhangi bir uzmanımızla görüşmeye gelebilirsiniz.